Merhaba arkadaşlar. Levrek ve istavrit için e, kullandığımız sahteler hangi sahteler olabilir? Silikonlar olabilir. Piyasada silikonlar bu şekilde jighead'le beraber ya da jighead'siz bulabilirsiniz. Bunun aksiyonu sadece düz sarmak. Düz sardığınız zaman bu şekilde kuyruk hareket ediyor. Genel amaçlı bizim kullandığımız renkler bir tane beyaz ya da fosforlu olan, glow olan ve bir tane mavi. Bu iki renk genelde çok güzel çalışıyor ve güzel sonuç alabilirsiniz. Vibrasyon sahteler, ufak sahteler ama aksiyon çok değişik. Bu sahtelerde aksiyon vermek zorunda değiliz. Klipsi arkadan takıyoruz. Bunlar aksiyon yerleri. Birinciye takacaksanız balık çok hızlı bir şekilde de yüzüyor. İkinci daha geniş bu şekilde. Üçüncü olsa daha geniş. Zikzak yapıyor. İstavrit ve levrek için bizim kullandığımız jigler hafif olmalı. Genelde istavrit ve levrek kıyıya çok yakın bir mesafede yüzüyorlar. Ona göre rengimizi seçiyoruz. Yemlik balık merada ne varsa ona göre seçiyoruz ama bulanık suda daha parlak renkler e, Güzel bir sonuç verebilir. Normal bir aksiyon bir, iki, üç. Üste doğru aksiyon veriyoruz, bırakıyoruz. bir, iki, üç. Aksiyon veriyoruz, bırakıyoruz. Aynı zamanda makine ile sarıyoruz. Önemli avcı bir sahte. Ufak rapalalar. Gagalı ağırlık dört gram on gram arası. Boylar beş santim on santim arası. Daha iyi bir sonuç almak için sarıyoruz. Hızlı sarıyoruz, bırakıyoruz. Sarıyoruz, bırakıyoruz. bir, iki, üç. Bir jerk sarıyoruz.
Var zaten.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gökay'a teşekkür ederim yardım için.
Ben teşekkür ederim.
Herkese rast gelsin. Dükkanda Gökay herkese bekliyor. Ben burada değilim. Ben avdayım, gel.